Şarkıcı Britney Spears, erkek arkadaşı Sam Asghari ile nişanlanmasının ardından sosyal medyaya ara verdiğini açıkladı. Şarkıcı, Instagram hesabının neden ortadan kaybolduğuna dair hayranlarının kafasını karıştırdıktan sonra Twitter üzerinden açıklayıcı bir mesaj yayımladı. Spears endişelenmeyin millet. Nişanımı kutlamak için sosyal medyaya biraz ara verdim. Yakında döneceğim dedi. Babası Jamie Spears'ın vasiliği feshetme talebinde bulunmasının ardından şarkıcı, Asghari ile nişanlandığını duyurdu. Spears, mahkemede yaptığı savunmada, vasiliğin Asghari ile evlenmesini ve çocuk sahibi olmasını engellediğini söylemişti. Kaynak bağlantısı, T yirmi dört Adblog Test.